Özcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün zor sorular hazırladım sana. Bakalım bilebilecek misin? Birinci soruyla başlıyorum. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı nerede yazmıştır?
Ankara Taceddin Dergahı'nda yazmıştır.
Gerçekten tebrik ediyorum. Bravo yani. İkinci soruma geçiyorum. Atatürk'ün 1935-1938 yılları arasında yurt gezilerinde kullandığı trenin adı nedir?
Beyaz tren.
Vay anasını, bunu da bildin ya. Üçüncü soruma geçiyorum.
Geç.
Türkiye'nin en büyük kış ve doğa sporları merkezi olan Uludağ'ın eski adı nedir?
Keşiş Dağı. Bunu bilemeyecek ne var?
Nasıl biliyorsun bunu ya? Nasıl biliyorsun? Vallahi tebrik ediyorum.
Bilirim arkadaşım, bilirim. Sor sor sen sor.
Tarihte Codex Cumanicus adıyla bilinen sözlük hangi Türk devletine aittir?
Kıpçaklar. Bunu bilemeyecek ne var ya?
Ağlayacağım ya. Şuraya geçip ağlayacağım ya. Bunları bilememen lazım ya. Çok zor hazırladım ben.
Bilirim kardeşim ben, bilirim.
Neyse. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Devam et, devam et. Geç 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 geç.
Türkiye'de ilk cep telefonu görüşmesi Tansu Çiller ile Süleyman Demirel arasında hangi yılda gerçekleşmiştir?
1994.
Pes. Gerçekten pes.
<laughs> Ya var ya sen de zor soru soracaksın zannettim ha.
Yani tebrik ediyorum. Müthişsin.
Vallahi billahi. <laughs>